Burada hızla çalışma devam etmekte. Altı bloğumuzun kaba inşaatı bitmiş durumda. üç binamızda da çatı imalatı bitmekte. Diğerleri devam ediyor. Örnek dairemiz şu an görselde olduğu gibi eksiksiz bu durumda. Vatandaşlarımız sadece eşyalarını getirdiğinde rahatlıkla oturabiliyorlar. Yani örnek daire içerisinde yapılmayan hemen hemen hiçbir şey yok. Sadece ev eşyası, yani tefrişatla beraber oturabileceklerdir. Toplu konutta kullanılan tüm malzemeler birinci sınıf, birinci kalite ürünler seçilmekte ve biz de o birinci kalite sınıf ürünleri uygulamaktayız. Ee, mutfaklarımızda, mutfağımızda gördüğünüz gibi dolaplar yapılmış vaziyette. Banyomuz eksiksiz bir durumda. Örnek dairemizde mutfağımızdan tutun banyosuna kadar, lavabo ve W C'sine kadar, oturma odası, yatak odasına kadar eksiksiz bir şekilde tamamlanmış durumda. Bugün itibariyle inşallah beş ay sonra bu binalarımız teslim olmuş olacak. Vatandaşlarımız burada rahatlıkla yaşamlarını sürdüreceklerdir. Gerek çocukların gerek ebeveynlerin rahatlıkla yaşayabileceği bir ortam var burada. Sitemizde hemen hemen eksik yok diyeceğimiz kadar az. Her şey bulunmakta burada.
Örnek dairemizi tamamladık. Ee, çok şükür hızlı, sağlam ve kaliteli bir şekilde konutlarımızı teslim edeceğiz.
E, şu an e, sekiz etapta çalışmalarımız devam ediyor. Bunların tamamına yakınında e, kaba inşaat faaliyeti, tünel kalıp faaliyetlerimiz devam etmekte. Kazı çalışmalarımız devam ediyor. E, birçoğunda duvar aşamasına geçmiş durumdayız. İnşallah Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi bir yıl içerisinde bu başlattığımız çalışmaların hepsinde konutlarımızı vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.